Bir sürü oda var.
Burası çok önemli. Evimizin içerisindeki risk alanlarını e, tespit etmemiz gerekiyor. Hepimiz evimizin içerisinde risk dedektifi olmamız gerekiyor. Nedir bu? Neden olması gerekiyor bu? Evimiz sallandı diyelim. Sallandığında evimize bir şey olmayacağına eminiz. Ama sallandığında duvardaki eşyalar düşebilir, kitaplarımız düşebilir, dolaplarımız devrilebilir. Bunlardan hangilerinin bize zarar verebileceğini tespit edip bu zararları sıfıra indirmemiz gerekiyor.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
<clears throat> Mesela camlar, mesela bardaklar.
Evet. Evet.
Onlar düşebilir.
Evet. Bardakların düşmemesi için ne yapmamız gerekiyor?
Duvara monte edeceğiz.
Dolaplarımızın kapaklarını kancalı böyle şeylerle topla, e, kapatabiliriz. E, kitaplıklarımızı, dolaplarımızı duvara monte etmeliyiz. Mesela kapılarımızın, oda kapılarımızın giriş ve çıkışlarına dolap koymamalıyız. Çünkü çıkarken ihtiyacımız olacak. Değil mi?
Hocam ben de bir söz alabilir miyim burada kapılarla ilgili?
Evet, tabii ki.
Şimdi bizim almış olduğumuz eğitime göre yeni e, deprem